Hanımefendi iyisi mi birlikte gidip eve bakalım. Siz kendiniz karar verin pahalı mı ucuz mu?
İyi madem gidelim bakalım.
Pişman olmayacaksınız yeminle. Oo, Baldız tam vaktinde geldin. Ya senin oğlan beni yarı yolda bıraktı. Biz ev bakmaya gidiyorduk. Dükkan sana emanet.
İşi gücü bırak şimdi enişte. Ablam pek iyi değilmiş. Ben seni almaya geldim.
Siz işinize bakın, ben sonra uğrarım. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Nasıl iyi değil? Ya sabah iyiydi Şeref.
Geç şöyle, geç karşıma otur. Senden konuşacaklarım var, geç.
Ya sen öyle geçtin kuruldun oraya. Gitmeyecek miyiz?
Merak etme, bir şeyi yok. Seni beni gömer maşallah.
Allah Allah. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Niye müşterimden ettin beni öyleyse?
Bir çıkar yol bulamazsak değil bu dükkanı, hayal ettiğin her şeyi kaybedeceğin haberin olsun.
Gene neler oluyor?
Nişan atıldı.
Ha? Aklını kaçırmışsın sen. Hem tamam desen bile Yusuf Bey aptal değil ki. Hayatta yutmaz bu yalanı.
Aptal değil ama aşık. Havva'ya toz kondurmayacak her şeye inanmak ister. Mantığı hayır dese de yüreğine söz geçiremez.
Mümkünü yok Baldız. Böyle saçma sapan şeyler düşüneceğine başka bir yol bul. Hem kabahat sizin. Bunu ederken düşünseydiniz. Sizin cereminizi ben mi çekeyim?
Bu işte sen ben yok enişte. Yusuf ipin ucunu bir bulursa arkası çorap söküğü gibi gelir.
Kusura bakma Baldız. Ben maşa değilim. Sizin narınıza ben yanamam.
Ya sen ne diyorsun, ne biçim adamsın ya? Ha? Biz bu oyunları çevirmesek Toprak çoktan baka baka konaktan gitmişti. Sen de bu dükkanda oturmak yerine kahve köşelerinde sürtüyordun. Hoş benim söylediklerimi dinlemezsen gene sonun o.
Ha, kabahati ben sırtlanacağım. Keyfini Havva ile sen süreceksin öyle mi?
Yeter be! Bizim elimizden gelen buydu. Becerebiliyorduysan daha iyisini sen edeydin. Şimdi de bana. Var mısın yok musun?
Yokum.
Sana yeteri kadar mesai ayırdım. Hadi benim işim gücüm var.
Bu iş biterse hayatın kayacak diyorum. Sen beni duyuyor musun ya?
Vallahi dükkanın tapusu toprağın üstüne. Yusuf Bey toprağın elinden tapuyu çekip alacak değil ya. Benim işim tıkırında. Sen düşün.
Hancıoğlu'yla akraba olmak önemli değil yani. Bu fare deliği kadar yerle yetineceksin öyle mi? Ya derdin böyle bir yerdiyse söyleseydin ben sana bir dükkan alıverirdim.
Bana laf ebeliği yapma sultan. Ben senin ciğerini bilirim. Sana bir faydası olmasa kimseye günahını vermezsin. Sen bu lafları bırak da şunu kulağına iyice sok. Ben Yusuf Hancıoğlu'yla akraba olmak uğruna onu karşıma alamam.
Sen bu kadarsın işte Remzi. Kızının ciğeri yanmış, sevdası yarım kalmış, umurun değil. Sana dokunmayan yılan en yakınını soksa görmezsin olur biter değil mi?
Sen okkanın altına gidecek olmasan Havva umrunda olurdu sanki.
Vallahi kız senin kızın Remzi Efendi. Her şey bir yana, İnsan olsan, kızın mutluluğu şu kadar umrunda olsa önüme çoktan düştüydüm. Ama
Ablacığım sen mi geldin? Ben de neredeyse bitirdim mutfaktaki işleri. Var mı bir istediğin bir şey?
bırak işi gücü otur şuraya. Bu Cemile, Yusuf Bey'e neler yazmış anlat bakalım.
Cemile.
Hı.
Abla vallahi bu sabah geldi ağlayarak bana. Dedi ki ben Yusuf Bey'e çok kötü şeyler anlattım dedi. Seninle Havva'yı bir şeyler konuşurken mi duymuş? Ne? Ben de soruyorum soruyorum ne duydun diye bir şey de demiyor. Ben de ne anlattığını anlamadım yani.
Senin bu anlayamadıklarını Hamiyet Hanım biliyor mu? Ya da Yusuf söyledi mi anasına? Duydun mu hiç?
Yok abla. Yani bilmiyordur herhalde. Bilse senin de haberin olurdu. Alırdı ifadeni yani.
Allah Allah. Sen de pek kıvrak zekalıymışsın Pınar. Cemile'ye bu akılları sen vermiş olmayasın. Hı? Yoksa Yusuf Bey'in karşısına geçip konuşmaya nasıl cesaret etsin öyle değil mi?
Abla. Vallahi benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben de bu sabah öğrendim. Ya yeminle. Ya sen beni bilmiyor musun? Ben gelip hemen sana söylerim zaten.
Yalancı. Bir de yemin ediyor. Topla pılını pırtını gidiyorsunuz Cemile'yle.
Abla, abla deme.
Dedim bile.
Abla, abla gözünü seveyim yapma. Abla yalvarırım kıyma bana. Tamam, doğru bildin. Ben yalan dedim. Abla ya, of, Cemile daha ilk gün duyduğu gün gelip anlatmıştı bana.
Ne demişti?
Bu raporları siz mi değiştirmişsiniz ne? Havva'yla beraber. Ya deli saçması şeyler işte.
Hani anlamadıydın anlattıklarını?
Abla ya. Anladım. Anladım da benim aklım almadı. Ben o manada söyledim ya. Yeminle. Of Cemile ya of. Dedim. Yusuf Bey'in karşısına çıkma dedim. Etme dedim, eyleme dedim ama dinletemedim ki abla ya. Abla iki gözüm önüme aksın ki. Vallahi da billahi da ben tuttum, ben engel oldum bu zamana kadar.
Gördük. Gördük nasıl engel olduğunu. Şimdi de yalan söylüyorum belki. Ha? Belki daha sonra yine söyleyeceksin, ne belli. Nasıl güveneceğim ben sana?
Abla.
Abla vallahi getir Kur'an'ı el basayım ha. <laughs> Vallahi doğru söylüyorum ya. Abla ne olur kıyma bana ya. Benim bu işe ihtiyacım var biliyorsun. Vallahi bu işten kovulursam biterim ben. <laughs> Ne olur. Ne istersen yaparım bak. Ne istersen.
Bundan sonra ne olursa olsun önce bana söyleyeceksin. Bu konakta iki gözüm, iki kulağım daha olacak yani.
Söz abla.
Ama bundan kurtuldum sanma. Yeniden güvenimi kazanman lazım. Onun için sana çok önemli bir görev vereceğim.
Abla emret.
Ya bu görevi layıkıyla yerine getirirsin ya da kendine başka kapı ararsın.
Neler oluyor Pınar? Geldi mi Havva? Duymuş mu Hamiyet Hanım olanları? Ne demiş benden için? Yusuf Bey çıktı galiba değil mi? Allah aşkına bir şey de Pınar.
Cemile, benim çok başım ağrıyor. Uzanacağım, sonra konuşuruz.
Pınar. Pınar. İçeride kaderim yazılıyor belki de. Sonrası var mı bu işin? Bir şey de Allah aşkına.
Ben sana diyeceğimi dedim Cemile. Sen beni dinledin mi? Ya kendini, hatta beni bile ateşe attın sen. Benden yardım falan bekleme artık.
Tamam kızma ne olur. Şimdi ne yapayım ben onu söyle bari. Çıkayım mı yukarı?
Çıkışını yap bence.
Ben bir yukarı çıkıyorum abla çocuğa bakmaya.
Çık bakalım. Çık bakalım.
Niye geldik buraya?
İçeri bir gir de öğreneceksin beyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm enişte. Enişte. Olan biteni anlat beyime de hak yerini bulsun.
İşin bu kerteye geleceğini bilseydim baştan hiç bulaşmazdım.
Enişte. Önce konuş, sonra nedamet getirirsin.
Bir dakika, bir dakika. Raporu sen mi değiştirdin?
Maalesef öyle oldu oğlum.
Ne demek maalesef öyle oldu ya? Neydi peki maksadın?
Kızımı korumak için.
Ya sen kızını neden, kimden koruyorsun?
Sen toprağı tanıdın, bildin. Sırtına ne yüklesen canı da acısa sesini çıkartmaz. Yeter ki gayesi iyi olsun. Sen torunumuzu toprağa verdiğimizde neler yaşadığımızı bilmezsin, bilmiyorsun. Konağa geldiğinin sabahı canına kıymaya kalktı kızım.
Kim? Toprak.
Evet, bana inanmıyorsan Havva'ma sor. Kendi elleriyle aldı kardeşini ipten. Zaten anası da sırf bu yüzden izin verdi konağa gelmesine. Yani rüzgar toprağa can yoldaşlığı eder, yarasını sarar diye. Öyle de oldu. Toprak yanınızda kendini toparladı. Unuttuğu gülmesi tekrar geldi yüzüne.
Ya Toprak'ın raporla ne ilgisi var?
Her şey tam yoluna girmişken bu rapor meselesi çıktı ortaya. Tesadüf ya, ben konağa toprağı görmeye gitmiştim. Cemile gösterdi bana kağıdı. Dedi ki Yusuf Bey çocuğun babası kim diye tahlil yaptırdı. Anlamadım. Sonra bana Gülsüm'ü anlattı. Yani konağa girmek için neler ettiğini. Bu çocuk kesinlikle başkasından dedi.
Ee?
Ben de o zaman büyük bir korkuya kapıldım. Toprak için. Yani sizin oğlunuz değil diye ya çocuğu konaktan atarsanız toprağımın hali nice olur. Tuz bastığı yaraları tekrardan kanamaya başlar. Bir çare bulmalıydım. Cemile'ye bu raporu unut, ben değiştireceğim dedim. İşte hem toprak hem de rüzgar kurtulacaktı.
Ya senin kafan nasıl çalışıyor? Sen bunu nasıl düşünürsün?
Evlat korkusu olunca düşünüyor insan. Artık sen de anlarsın bunu evladım.
Bırak Allah aşkına ya.
Beyim, beyim hele otur bir dinle.
Ya neyi dinleyeyim? Küçücük çocuğu harcadığını anlatıyor. Neyi dinleyeyim?
Senin derdin gerçeği öğrenmek değil mi? Otur hele bir. Otur beyim.
Bak gördün mü? Yemeğe de yetişemedi baban. Havva?
Hı.
Senin neyin var?
Bir şeyim yok.
E yemeğini de yememişsin. Hasta mısın yoksa?
Yok anne. İyiyim, öyle çok acıkmadım. Ondan.
O vakit en doğrusunun bu olduğunu zannettim ama Cemile hainlik etti. Benden para istedi. Vermezsen bütün yapıp ettiğini Yusuf Bey'e anlatırım dedi.
Cemile senden niye para istesin ki? Konakta çalışıyor, parasını kazanıyor zaten.
Beyim, Cemile'nin sırtında gamburu çok. Anası, babası, kardeşleri. Kime yetişeceğini sapıttı vallahi kız.
Sen bunu biliyordun da niye bana söylemedin?
Beyim ben bir ara Hamiyet Hanım'a çıtlatayım dedim ama o sıra zam aldıydık yeni. Sesim çıkmadı, ondan oldu yani.
Yani sizin anlayacağınız toprağın süt parasından bile 250 gayme saydım tıkır tıkır eline. Ama Cemile kolay paranın tadını aldı ya, her gün daha fazla çöktü ümüğüme. Ben de etim ne budum ne. Tam köşeye sıkışmıştım. Siz yüzükleri taktınız o sıralar. Elden ne gelir? Ben de Havva'dan gizli gizli gidip hediye takıyı bozdurdum.
Biliyorum, biliyorum. Sen bununla neye sebep olduğunu farkında mısın? Ha? Ortaklığınız niye bitti? Ne oldu?
Bu dükkanı istedi benden. Söyle toprağa tapusunu üstüme yapsın dedi. Dünyalık malı yokmuş. Bugün konaktan kovsalar açıkta kalırmış. Eğer dediğini yapmazsam Yusuf Bey'e her şeyi anlatırım dedi. Ben de o saat kestim selamı sabaha. Dediğini yapmış. O yırttım dediği gerçek raporu odana koymuş. Ben ya sadece o bebe bir yuva bulsun, kızıma da deva olsun istedim. Artık sen de bilirsin baba olmanın ne olduğunu.
Ha. Sayende. Sen kızımı kurtarayım diye o küçücük çocuğun da benim de hayatımı yaktın. Bu yaptığın ne biliyor musun? Bu yaptığın kötülük. Ben kötülüğü affetmem. Bunu sen de öğreneceksin.
Aferin. Şimdi benden haber bekle köşende. Haydi eyvallah. Beyim.
Ya bu nasıl iş abla ya? Hadi ben bunu anlarım. Bundan her şeyi beklerim. Bunun söylediklerini Cemile nasıl yapar? Benim aklım almıyor. Nasıl tanıyamadım ben Cemile'yi?
Beyim. Bir dur. Biliyorum dünya yıkıldı. Sen de altında kaldın. Ama Havva'nın da senden farkı yoktur şimdi. Akıl vermiş gibi olmayayım ama araya zaman girerse gönül kırgınlığı uzar da uzar. Şimdi işin evvelini ahirini öğrendiğine göre o günahsızın da gidip gönlünü alsan. Ha, o da kendini yemiş bitirmiştir şimdi. Sizinki aşk değil, sevda. Birbirinizi yıkıp geçmeyin.
Ya dur abla. Bir Cemile'yle konuşalım. Her şeyin bir sırası var.